Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere fırında çöp şiş kebabı yapacağım. Ben tavuklarımı küp küp doğramıştım. Malzemelerimi sayayım. Tuzum var. Bir tatlı kaşığı, bir tatlı kaşığı kekiğim, bir tatlı kaşığı pul biberim, 3-4 diş sarımsağım, 2 kaşık yoğurdum var. 1 yemek kaşığı da salçam var. Şimdi ben bunları büyük karıştırma kabına alayım. Bunları güzelce karıştıracağız. Ben 2-3 kaşık da sıvı yağ koyacağım. Evet, ben tavuklarımı karıştırdım. Tepsime yağlı kağıdımı koydum. Şimdi arasına biber koyacağım için biberleri siz istediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. Çok uzun olmasına gerek yok. Evet arkadaşlar, ben tavuklarımı çöp şişlerime dizdim. Şimdi bunu 220 derecede fırında 40-45 dakika pişireceğiz. Siz kendi fırınınıza göre ayarlayabilirsiniz. Evet arkadaşlar, yemeğimiz hazır. Umarım sizler de beğenir, sizler de yaparsınız. Kanalıma abone olup videolarımı beğenirseniz sevinirim. Hoşça kalın.